Evet, iyi günler arkadaşlar. Hafta sonu analizlerimize başlayalım artık, değil mi? Şimdi sizden gelen hisselere şöyle bir liste oluşturdum. Sizin istediğiniz hisselere. Onları bir inceleyeceğiz. Bayağı da bir hisse söylemişsiniz maşallah. <laughs> Bu hafta sonu güzel çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi Turkcell'le bir başlayalım. Turkcell ne yapmış? Daha önce videosunu da yapmıştık arkadaşlar. Biraz çalışmışız üzerinde. Bakın görüyorsunuz. Turkcell Mart'tan beri yani biraz üzerine koymuş, gitmiş. Daha da üzerine gitmeye çalışırken kafasına endeks tokmağını yemiş maalesef. Evet. Ne yaptı demiştik? Bunu son incelediğimizde şu çizgiyi atabiliriz artık. Bakın yukarıdan bir düşeni var diyorduk değil mi Turkcell'in? Buraya geldiğinde, buraya temas için geldiğinde satışın çok olası olduğunun, çünkü bu tarz yerlerin kuvvetli dirençler olduğundan bahsetmiştik. Aynen de öyle olmuş. Şimdi bakın burada ta Haziran'dan gelen bir düşeni var. Daha önce bir defa temas gerçekleşmiş. Burayı kıramayıp düştüğünde bakın önce bir şurada Fibonacci'de tutunmaya çalışılmış. Burası komple tutunma arayışları. Olmayınca çok kötü aşağı basmışlar. 0.5 o civardan dönülmüş. Tekrar yukarı gitmeye çalışmış, gidememiş. Ondan sonra ta böyle 0.5'ten 0.382'ye kadar düşüş olmuş. Oradan derhal alım olup ne demiştik? Kuvvetli destek demiştik değil mi? 382 Fibonacci için. Oradan yukarıya doğru gitmiş. Bakın 618'de bu sefer tutunmuş. 618'de tutununca ne demiştik 618 ve 382'ye? Bunların ikisi de hem kuvvetli destek hem de kuvvetli direnç olarak görev yapar demiştik arkadaşlar. Öyle olmuş. Oradan tutunduktan sonra yukarıya basmış. Bakın burada bir onay mum var, görüyor musunuz? Şurada kırmızı, hemen gösterelim. Şöyle yakından. Ne demiştik? Böyle Fibo'ya gelince onay alma bunlar. Bunlar yükseliş onayıdır. Buradan aşağı gitseydi korkacaktınız. Gitmemiş, korkmamışsınız. Ne olmuş? Buradan yukarıya doğru bastırmışlar. Burada bakın tam bu trend çizgisinde satış oluyor. Satıştan sonra yine sert düşüş. Bu sefer 0.5 Fibo'ya kadar. Yani çok sert düşmüş.
Yüzde olarak bakalım. Evet, %20'lik bir düşüş gerçekleşmiş orada. Bakın aynı şekilde bunları hep gösteriyorum denk geldikçe. Burada da bir dönüş mum var. Bu niye var bu mum? Fibonacci destek olmuş burada. Kırdıktan sonra kırdığı için burada bir tutunmaya çalışır gibi olmuş. Olmayınca çok kötü salmış aşağı. 618'i de dinlememiş hatta. Görüyorsunuz buradan aşağı 0.5'te almış nefesi. Oradan yüksek bir tepki alımı. Bakın arkadaşlar, tekniği bilen burada belli oluyor bu grafikte işte. Buradan alım gerçekleşiyor. Bakın burada 618'i kırınca hemen onay mumu. Burada satışlar olmuş. Tekniği bilen diyor ki bu buradan tutundu, ben bunu alayım buradan satayım diyor. %5 karımı koyayım cebime, mutlu mutlu çıkayım diyor. Ha ne olmuş? Bir üst Fibo'ya kadar gitmiş. Oradan satış yemiş. Bakın üzerine atamayınca direkt satışı yemiş. Çok da sert yemiş. Hacimli bir şekilde düşmüş. Şöyle temasını etmeden geri götürmüşler. Olmamış. Bir daha satış. Bir daha gitmeye nefesi yetmemiş. Hemen aşağı basılmış. Ondan sonra şu noktada bir tutunma var. Oradan yine yukarıya. Ondan sonra yükseliş trendine girmiş tekrardan. Şimdi Turkcell yükseliş trendinde ama yani bas bas bağırmıştık bunu bir önceki videoda. Daha önce Turkcell hakkında yazdığım her şeyde bulabilirsiniz. Bakın burası sıkıntılı bir yer demiştik. Niye? Buradan düşen geliyordu. Bu arkadaşın satış yemesi buradan çok olası demiştik. Trendimiz de burada, bunu takip edeceksiniz demiştik. Buradan 30 Kasım'dan gelen bir trend çizgimiz vardı. Çizgimizin görünümü bu şekildeydi. Kapattığı yere bakın. Tam orada tutulmuş. Yani Turkcell'de öteki pek çok hisse gibi dün bahsettiğim konu aslında bu. Dünkü videoları izleyen arkadaşlar direkt olarak anlayacaklar demek istediğimi. Çoğu hisse kendini sadece koruma moduna aldı şu anda. Mümkünse kırmayayım aşağı, mümkünse grafiğimi bozmayayım. Böyle en yakın desteğimde beklemeye alayım kendimi. Haftaya ne olacak onu göreyim. Ona göre artık yani haftaya da kötü başlarsa demek ki bozacağız gerçekten hepimiz. Oradan aşağı salarız. Eğer bozmayıp alımlı başlarsak, güzel başlarsak buradan da yukarıya doğru yeniden kafamızı çeviririz diye baktı hisselerin çoğu. Tabii ki daha kırılgan yerde olanlar direktman kırıldılar maalesef. Aşağı doğru gitti çoğu. Kuvvetli hazırlık yapan arkadaşlar gitti ama yukarıya. Mesela ne demiştik? Yeşil yapı demiştik değil mi? Daha bir gün öncesinden incelemiştik arkadaşlar yeşil yapıyı. Ne kadar güzel görünüyor demiştik. Ertesi gün endeks o kadar çökmesine rağmen artı %4 mü kapattı, 5 mi kapattı yeşil yapı?
Onay alıyor demiştik. Tertemiz aldı onayını. Turkcell için bu trendin altında artık buraya gelme bekleriz 16.30'a. Niye? Burada bizim Fibonacci desteğimiz var arkadaşlar. Fibonacci desteğimizin altına giderse zaten artık çok büyük sıkıntı demektir. Daha bir daha nerede bulursunuz belli olmaz demektir. Yani yatay dirençlerden birinde durur büyük ihtimalle. Buraya kadar gelebilir. Ama yani genel manada benim endeks videosunda, ilk endeks videosunda biraz endişeli olduğumu belirtmemin sebebi buydu. Endeksin bozmaya çok yakın olduğu ve nakit noktasına doğru gidip kar realizasyonu yapıp çıkmanın mantıklı olduğundan bahsetmiştik. Geçen haftaki listemizin tamamen trade üzerine, yani bir mantığı olması da bu sebeptendi. Giden hisseler çok hızlı gitti, çok hızlı geri geldiler. Sizin o esnada onu değerlendirmenizdi oradaki hedef. Takip eden, aklına yatan arkadaşların liste. Burada yani çok olası bir durum aslında. Bu çok normal bir durumdur arkadaşlar. Buradan satış yemesi kadar doğal bir şey yok Turkcell'in. Bakın şu muma bakın. Bu işte dönüş mumu. Burada alıcılar, satıcılar yenişemiyor demektir. Yani yukarıya gitmeyecek artık demektir. Ya yatay ya aşağı bağlayacak demektir. Bunu yükselişte görürseniz. Aynı mumu bir düşüşte görecek olursanız o zaman da bu da yukarıya doğru bir dönüş ya da yataya doğru bir dönüş anlamına gelir. Bunlar da bu mumların mantığı, anlamı üzerine pek çok kaynak bulabilirsiniz internette. Belki biraz eğitim tadında videolarda yaparız bir gün. Ama şu anda hisse incelemek daha mantıklı geliyor. Hem belli bir abone sayısına ulaşmamız lazım onu yapmak için ki en azından bir katılım olsun şimdi. Duvara anlatmak da hoş bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Turkcell'in görünümü bu. Bakın buradan satışı yiyor. Ondan sonra tekrar denemek istiyor şansını yukarıya doğru. Hatta güzel gitmiş, hacimli gitmiş. Şuraya bir mum da bırakmış 4 saatlikte ama günlükte bakarsanız neden sıkıntı olduğunu daha rahat anlarsınız. Ne demiştik? Kalın mum olacak. Kırılımın tam manasıyla gerçekleştiğini söylememiz için. Yani şu an Turkcell sıkışmış. Basitçe bu. Haftaya nasıl açılacağına çok bağlı bir hali var. Çünkü tam şurada bakın Turkcell. Tam çizginin üzerinde. Yani aşağı bir basarsa 16.30'da alır nefesi. O yüzden bu rakama dikkat edin. Bu rakamın altında kapanış yapmaya başlarsa ya da hacimli düşüş olduğunu gün içerisinde de görüyorsanız yani stop mantıklı bir karar olabilir. Çünkü teknik bu arkadaşın bu rakamı kırması halinde daha aşağılara gideceğini gösteriyor. Ha nedir? Buradan tepki alırsa yine bakın burada 17 civarında yeniden satış olabilir veya bu sefer kırabilir. Kırılım gerçekleşebilir. Ama bunun için yani olumlu bir tablo görmemiz lazım. Bana sorarsanız çok olası değil maalesef. Çünkü Şimdi endeks son iki gün kötü kapattı. Son iki gün kötü kapattığı için haftaya beklentisi de maalesef çok iyi değil. O yüzden çoğu hissenin bahsettiğimiz bu son desteğine tutunma durumu maalesef eğer kötü bir açılış olursa borsada genel bir satışa ve daha kuvvetli, daha büyük bir düzeltmeye yol açabilir. Yani düşünün, ne diyoruz? Çoğu hisse böyle tam sıkıntılı bir yerde, tam böyle son desteğine tutunmuş gibi görünüyor diyoruz değil mi? Eğer onlardan aşağı doğru bir hareket olursa çoğu insan çıkış yapmak isteyecektir hisselerinden. Çoğu insan çıkış yaptığında daha çok satış, daha çok satış. Bu da endeksin daha da hızlı düzeltme yapmasına sebebiyet verir. O yüzden sayılarınıza uyun arkadaşlar. Yani piyasayla inatlaşmamanız lazım. Çünkü mümkün değil, kazanamazsınız. Yani burada dönen eden paralar, portföyünüz ne olursa olsun sizin üzerini kapatabileceğiniz miktarlar değiller. Yani siz tek bir girişle maalesef bir hisseyi yürütemezsiniz. Ne kadar lot sayısı, derinliği vesairesi az bir hisse olursa olsun. Endeks giderse her şey gider. Ama bazı hisseler vardır. Endeks tam manasıyla çökmedikçe sağlam duran, eden, onlar yine bakmanız gereken hisselerdir. Hareket hazırlığı yapıp ona başlamış hisseler düşmezler. Böyle bir günde bile tavan yapan kağıtlar var mesela. Bunlar hep hisselerin kendi hareketlerinden kaynaklı. Ama genel manada özellikle büyük şirketler açısından endeks belirleyicidir. Endeksin hareketleri beklentiyi oluşturur çünkü. Şu anda büyük bir uzun vade güruhu var. Bir düzeltme olsa da giriş yapsak artık diye. 120'den beri bekleyen adam var endeksin. Artık bir düşsün de biz de girelim diye. Rekora gittik. 150 oldu, 160 oldu neredeyse. Hala bekliyorlar. Onu da çok anlamıyorum yani. Ha böyle bir zamanda uzun vade girişi yapan arkadaşları da hiç anlamıyorum. O da apayrı bir kafa bana sorarsanız. <laughs> Ama strateji herkes için farklıdır diyoruz. Kimseye bu konuda bir yorum yapacak halimiz yok tabii ki. Sizin de aynı şekilde arkadaşlar. Tamamen kendi stratejinize uyun. İnsanlara bakın, dinleyin tamam ama bunlardan kendiniz çıkarım yapmaya çalışın. Direkt dinleyip mesela birisi al dedi diye direkt bana almaktansa siz de bakın aklınıza yatıyor mu, kafanıza yatıyor mu, güzel görünüyor mu? Sizin stratejinize uygun mu, beklentinizi karşılıyor mu? O zaman ona göre giriş yapacaksınız. Körü körüne hiç kimseyi dinlemeyin. Ve bu işi öğrenmeye çalışın. Yani sonsuza kadar grafik izleyerek maalesef olmaz. Bir noktada kendiniz yapmayı, kendiniz çizmeyi öğrenmeniz lazım. Her ne kadar ben sürekli olarak bakmaya çalışsam da hem yorumlarda hem Twitter'da yani yetişmeye çalışıyorum ama herkese yetişmek çok mümkün değil tabii ki. Özellikle sayı güzel arttı sayımız. Daha da artar umarım. Böyle olunca kişi sayısı çok arttıkça dönüşler biraz daha zor oluyor. Bakın dönüş mumlarına bir örnek de burada. Görüyor musunuz şunu? Burada sert düşüşten dönüş mumu. Bu hareket yukarıya doğru dönüşün göstergesi mesela. Turkcell için bu arkadaşlar. Bu sayının altına giderse bakın tam kapattığı yer değil mi? 16.60 civarı. Buradan aşağı kırarsa 16.30, 16.30'da kırarsa bu sefer dikkat edeceksiniz. Çok sağlam, çok hacimli bir düşüş gelirse yani daha nerede nefes alır belli olmaz. Onun için ekrana yine yakın olacaksınız. Nakitte olmayan arkadaşlar, hissede kalan arkadaşlar için söylüyorum. Nakitte olan arkadaşlar da biraz suların durulmasını beklesin. Neyin ne olacağını biraz görelim. Hafta ya hemen acele etmeyin. Bir şey almam lazım. Ha düşmüşken alayım diye. Biraz görün, biraz sular durulsun. Neyin ne olacağını az bir şey görebilir hale gelelim. Ondan sonra giriş yapın. Merak etmeyin. Önce kaybetmeyin diyoruz. Stratejimiz bu. Önce kaybetmeyin. Her türlü kazanırsınız. Fırsat bitmez borsada. Rahat olacaksınız. Stresli bir iş haline getirirseniz borsayı kafanızda saç kalmaz. Rahat olun. Kendinize belirlediğiniz şeyler üzerine hareket edin. Turkcell için görüntü bu. Buradan aşağı giderse 16.60 kırılırsa yazalım onu da. 16.60 kırılırsa 16.30'a yol yapar. 16.30 kırılırsa Allah kurtarsın deriz. O yüzden dikkat edeceksiniz, takip edeceksiniz arkadaşlar. Turkcell için burada bir daralma var. Eğer şöyle bir yükseliş olursa, güzel açılırsa 17.10 civarında sizin direnciniz olacaktır. Onu da yazalım. Şöyle olsun 17.10. Burası kırılırsa zaten buranın üzerinde kapanış olursa Turkcell için en olumlu şey gerçekleşmiş demektir. Buradaki düşen çizgisinin kırılımı gerçekleşmiş demektir. Ama yani endeksin şu görüntüsüyle bence şu iki ihtimal bundan daha olası duruyor. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere arkadaşlar. Yani ekran başında olanı iyi izleyin. Sayılarınıza riayet edin. Duygusal davranmayın. Mantığınızla hareket edin. Çünkü yani bırakmayayım etmeyeyim şu anda da tersteyim dersiniz. Ondan sonra daha da ters olur. Dikkat edeceksiniz. Kapanış bekleyin. Hacimli kırılım bekleyin. Bu şekilde Turkcell'de. Bu sayıları not alabilirsiniz arkadaşlar. Ha bu sayılar aynı zamanda değişecektir hafta içerisinde. Çünkü bakın bir çizginin bir tarihteki değeri hep değişir. Böyle yukarıya gittikçe bakın sağda yazan rakam değişiyor. Gördünüz mü? Şu an için açılış için bu rakamları söylüyoruz ama ya da Fibo desteği direnci varsa. Görünüm bu halde Turkcell'de. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.